Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta böyle böyle mouse'umu burada gezdireceğim ve karşıma ilk çıkan oyunu oynayacağım. Evet. 3, 2, 1. Şu an gözüm kapalı. Evet. Şu an rastgele hareket etmiyorum. Şu ikisi arasında kaldı tam ortada. O zaman şöyle. Bakalım hangisi çıkacak. Bubble Gum. Bu ne? Bubblegum Tower Defense mi? Tekrar hakkımı kullanıyorum. Tamam. Buraya geldi. Burada böyle böyle yapacağım sadece. Gözüm kapalı. Build a Boat, yes! Evet arkadaşlar, bugün Build a Boat oynayacağız. Ne zamandır girmiyorum. Aa, en son altının seslerini sevmiyorum ya. Bu çimen sesi bana çok değişik geliyor. Vay, evet. Şimdi bug'la oyunu bitireceğim. Hazır mısınız? Bekleyin biraz. Bakın arkadaşlar, bu bug'ı öyle çok kişi de bulamazsınız. Bana da arkadaşım öğretmişti. Şimdi kısa zamanda gideceğim. Şöyle. Yanlış yere koydum. Arkadaşlar şimdi bunun üstüne çıkıyorsunuz. Yağ bloğu alıyorsunuz. Tamam. Bug'ımız hazır. Anchor'da katılabilirsiniz. Ben fırlatmayı da tercih ediyorum. Şimdi. Arkadaşlar bir dakika. Şu an bir sıkıntı oldu bug'da. Oyunda ne zamandır girmiyorsam bug'ı yapmayı unutmuşum. Evet. Gerçekten unutmuşum. Yardım etmeyin. Neredeyim ya? Arkadaşlar oyun bug'ları mı kapadı acaba? Dur, tekrar yapayım. Allah Allah. Niye olmadı ya? Videoda başarısız oldum ya.
Allah Allah, tekrar deneyelim. Hayır. Hayır. Hayır ya. Ben bunu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sorunu buldum. Sorun karakterimdeymiş ve kendimi şu an sorun karakterimdeymiş. Karakterim demin başka bir karakterdi ya, değiştirdim şimdi. Hadi başlayalım. Hop. Aha, tamam. Evet, karakterim yüzündenmiş. Bir dakika, direkt şöyle. Hop. Bu kadardı. Oyun şu an bakarsak bitti. Ha, bir de bloğu yanlış kullanmışım, o yüzdenmiş. Altın bloğuyla kullanıyorduk. Ben granit yapmışım. Hop. Bitti. Merhaba, oyunun sonuna geldik. Benim adım Alp. Zaten daha önce 101 kere tanıştık, 102. Wow. Şimdi buna deyip öleceğim. Wow, cesedim orada, mükemmel. Arkadaşlar, altın kasmaya bir dakika, o ne? Ha. Şimdi çok değişik bir şey deneyeceğim. Şu ne diye sordum. Şimdi çok değişik bir şey deneyeceğim. Şu şekerlerden bir tane yiyeceğim. Ondan sonra bir tane melek göndereceğim. Acaba böyle sona gidebilir miyim? Aa, ya da şu adamı gidemem bence ya. İlk chunk'ı geçemedim daha. Aa, adam ne yapmış ya? Ben de bineceğim bir dakika. O ne ya? Neyse arkadaşlar. Ne yapsam? Arkadaşlar, şimdi en kötü build'ımı göstereceğim size.
Nerede? Ha. Bu iyi ev ya. Ama masa güzel oldu. Masayı açayım. Masa güzel oldu. Restoran da güzel oldu. Ya da restoran iyi işte. Niye değil? Bakın arkadaşlar, böyle kırmızı şekerim böyle büyüyorsun. Ondan sonra melek kanadı olmadan çıkamıyorum. Böyle büyüme iksiri. Tabii beni kaldıramıyor. Ha. Evet, ben buraya koymuşum zaten. Bakın. Nasıl olmuş? Deniz temalı masa. Bence güzel oldu bu. Yarım saat falan uğraştım ama değdi. Alttan bu arada girebiliyorum oraya küçülürsem. Bir reset çekeyim. Küçülürsem girebiliyorum. Alta yani. Şu masaya girebiliyorum. İçine. Heh. Tamam. Bir hız iksiri alayım. Hız şeyi alayım. Pembe şeker. Bayağı bayağı fazla zıplatıyor bu. Zıplama şekeri yersem girmek de zor içine. Ha, evet. Böyle değişik bir şey de var. Havaya oturabiliyorsun. Tabii böyle büyütüyordum kendimi, öyle oturuyorum. Neyse, içine girmeyeceğim. Hiç uğraşmayayım. Uğraşamam. Miro'ya bakmayalım. Miro'yu daha yeni yapmaya başladım. Restoran. Evet, dur çıkalım böyle. Yalnız benim karakter hala büyük. Düzelteyim şunu. Wow, hızlanma şekeri sarı olan ama ben nedense hızlanma zıplama alıyorum.
Restoranımıza giriş. Oradan. Evet arkadaşlar, burada bar yapmaya çalıştım. İşte içecekler falan filan. Burada giriş var. Burada tuvaletler var. Tuvaleti olduğu kadar yapmaya çalıştım ya. Bu musluk. Bu tuvalet. İşte yapabildiğim kadar yaptım. Burada kadınlar tuvaleti, erkek kadın işareti koymadım daha buraya. En çok zor yaparken zorlandığım şey şu bardı. Bir de zemin. Bakın arkadaşlar, birinci de dünya çapında restoranımız. Aa. Evet, iki masalı. Dünya çapında birinciyiz ama iki masamız var. Mükemmel. İşte buradan roleplay falan yapabiliyorsun. Barbie oluyorum ben. Hiç roleplay yapmadım roblox'ta. Buraya yapayım ki başka oyunlar var yapmak için. Hem ben roleplay yapmayı da seviyorum. Şu nasıl dışarı çıkmış? Ben merak ediyorum. Restoran da böyle. Böyle çatısına falan çıkabiliyorsun. Şurada merdiven var. Başka yani New Year bu sene için yapmıştım da. Happy New Year yazıyor burada. Parfümler var. Çok zor yapmak. Bir dakika, bu tekneyle hayatta kalmaya çalışıyorum. Aslında tekne bile denemem de. Dön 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 dön. Dön dön. Ölürsem haber vereceğim size. Macera çok uzun sürmedi, öldüm. Mükemmel. <laughs> Neyse, daha ne yapabilirim ki? Görüşürüz ve bay bay. Ama ondan önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.